Tamam, en baştan başlıyorum. Günaydın. Bugün Rotterdam'dayız. Saatlerimiz 3'ü gösteriyor. Biraz geç biliyorum ama zaten Rotterdam'a çok da vakit ayırma gibi bir niyetim yoktu. Çok yapılacak bir şey yok açıkçası burada. Hava bayağı kötü. Yani Amsterdam'a geldiğim ilk gün gibi yağmurlu ve rüzgarlı. O zaten tipimden anlayabiliyorsunuzdur. Sabahleyin 7:30'da Amsterdam'dan kalkan bir otobüsüm vardı aslında buraya gelen. 8 küsürde burada olacaktım. Bir saat sürüyor diyor. Bayağı kısa sürdü. Ama sabah 6'da bir uyandım. Hostelin camından bir baktım kimse yok. Sokak bomboş. Bir de dün ben hostele dönerken bir iki kişi bana dadandı böyle. Benimle beraber yürüdüler, laf attılar falan böyle. Biraz korktum. Bir de Red Light'a da yakınım ben. Hani böyle insanların kafasının güzel olduğu bir yerdeyim. Bu sebeple sabah 6'da dedim ki hani parasını da ödemiştim orada. 200 lira vermiştim ama çok şey olmasa da verdim sonuçta. O otobüs biletini ben Türkiye'deyken almıştım. Dedim ki ben bu otobüse binmeyeceğim. Daha geç bir otobüs bulayım. 11:45 otobüs buldum ve otobüse yine geç kaldım. Otobüse 5 dakika kala falan bindim böyle koşa koşa. Çünkü uzaktaydım merkezden ve bu kadar uzakta olduğunu bilmiyordum. Nasıl gideceğimi de araştırmamıştım. Sadece uyumak istiyordum. <laughs> Sabahın altında dedim ki yok dedim, ben buna gitmeyeceğim dedim. Geri yattım. Hostelime yerleştim. Hostelim dünya tatlısı. Çok sosyal bir hostele benzemiyordu. Zaten bir tane İspanyol bir tane kadın var. Beni affedersiniz anamdan doğma açtı kapıyı. Şu anda kimse yok hostel odasında, başka kimse. Ve hani hostel gece doluymuş. Gelecek yani insanlar. Ve ben beğendim. Gayet temiz. Mutfağı var falan. Hepsini gösteririm. Odanın videolarını çektim. Akşama da işte ortak alanların videosunu çekip şimdi koyarım. Hosteli gösteriyorum şimdi size. Evet, bu hostelde Amsterdam'da kaldığım kadar aktif bir yere benzemiyor. Yani böyle daha küçük, az kişi kapasitesi olan ama daha temiz, nezih bir yere benziyor. Buradan keyif alacağıma eminim. Yerleştim, eşyalarımı yerleştirdim. Şimdi çok açım. Sabahtan beri sadece 2 elmayla duruyorum. Burada bir tane market varmış. İşte ne bileyim bir sürü yemek yerlerinin olduğu vesaire böyle kalabalık bir yer varmış. Oraya doğru yol alıyorum. Sonrasında ne yapacağımız artık Allah kerim. Allah aşkına tipime bakın. O keşke makyaj yapmasaydım. Şu saçlarıma falan bakın. Şunlara bakın. Eldivenlerim, atkım, her şeyim ıslak. Hatta sıksam suyu çıkıyor. Göstereyim size.
Bir iki damla hakkı daha da var hissediyorum. Abi içeri girdim, herkes çok güzel. Herkesin saçı fönlü, herkes makyajını yapmış. Kimse bu olaydan etkilenmemiş ama dışarıda hala bisiklet sürüyorlar, can çekişiyorlar. Ama nasıl kapalı alanda böyle güzel kalabiliyorsunuz? Yani anlamadım ki. Kostümü değiştiriyorlar bir yerde, anlamadım. Şimdi çok açım ve fark ettiğim üzere burada çok fazla Türk restoranı var. Belki yani canım çekerse onlardan yiyebilirim. Çünkü zaten deneyebileceğim şey patates ve onu da denedim yani. Çok açım. Şimdi bakacağım fiyatlara, canım ne çekerse. Bir yerde pide bile gördüm yani. Öyle. Kendime bir düzen vereyim, sonra yukarı çıkacağım. Size 5 saniyeliğine aptallığımı göstermek istedim. O kadar kurulandım. Her şeyimi ayarladım. Şunu bir sirkelemedim. Bir sirkeledim. Bütün hepsi yüzüme geldi. Hoş değil. Kimse beni yargılamasın. Çok acıktığım için Türk yerinden mantı söyledim. Çünkü niye? Burada bir sürü Türk restoranı var. Nedenini asla anlamıyorum. Şu arkamdaki de mesela pide yapıyor, kumpir yapıyor, işte ne bileyim döner yapıyor, bir sürü lahmacun yapıyor, bir sürü Türk yemeği yapıyor. Adı da zaten ekmekçi. Burası da ne burası? Burasının adı zaten direkt mantı. Ve birkaç tane daha yer gördüm. İşte ne bileyim kuru yemiş, lokum satan, baklava satan yerler gördüm. Ve gerçekten hani buranın %30-35'i Türk yeri olabilir. Belki biraz daha fazlası. Ama bu benim hoşuma gitti ve hani yurt dışına gelip mantı yediğim için asla utanmıyorum. Çünkü mantının yeri ve zamanı yoktur diye düşünüyorum. Sadece biraz pahalı ama olsun, değer. Bir de gerçekten şöyle bakınca mesela sattığı şeyleri gösteriyorum bir saniye. Ama mesela hani sarma çok güzel bir şey. Su böreği, mantı zaten çok güzel. Yağlama dünyanın en güzel yemeklerinden biri. Turşu, yani üstüne konuşmayacağım. İçli köfte falan diyor. Hani burada bundan daha güzel ve lezzetli ne bulabilirim yani? Eğer varsa öyle bir seçenek söyleyin. Bir daha Hollanda'ya uçayım. Bir daha geleyim onu yiyeyim. Ama yok. O sebeple ben de kalk, yani o saçma patatesi yiyeceğim. Bir kere yedim zaten. Yeter artık. Daha kaç kere patates yiyebilirim ki? 50 kere daha patates yemem. Ben dedim ki mantı yiyeyim. Utanmıyorum. Ve ayrıca hostelimde de mutfak çok tertemiz ve yemek yapılabiliyor mutfakta. O sebeple akşam için hani çok da para harcamayacağım ve marketten bir şeyler alacağım. Yine Albert Heijn var burada. Bence adını yanlış söylüyorum ama olsun. Oradan işte makarna falan alıp kendime makarna yapacağım. Güzel olacak. Hem de yarın yolluk çıkarırım kendime. Mutfağı olan hosteller bence çok mantıklı ve çok güzel bir şey. Bu kadar.
Her yerim ıslak olduğu için devasa üşüyorum şu an. O yüzden ısınmam lazım ve yani üzerimdeki ıslaklıkların gitmesi lazım. Hostele gitmem için kendimi zor tutuyorum. Ve çünkü çok ıslandım şu an. Ama başka kabanım da yok. Böyle bir sorun var. Şimdi markete gideceğim. Biraz vakit geçireceğim. Şey diyordum, buranın özelliği burası üstü kubbeli bir yapı. Kapalı. Ondan sonra ve yamuk biraz. Ve o üstte insanlar yaşıyormuş. Ofisler vesaire falan varmış. Ve bu içerideki markete bakabiliyorlarmış. Şimdi onu göstereyim. Görüyor musunuz mesela şuradaki pencereleri? Burada insanlar yaşıyormuş. Buralara bakıyorlarmış. Buranın da özelliği buymuş. Dışarı çıkmaya hazırlandım. Allah aşkına şu tipime bakın. Sanki savaşa gidiyorum. Ve kötü haber, eldivenlerimi düşürmüşüm ve ellerim artık acıyor soğuktan. Ne telefon tutabiliyorum, video çekebiliyorum, ne etrafa bakabiliyorum, ne şu kafam hep eğik yağmur yağdığı için yüzüme. Hem de konuma da bakamıyorum. Yani yapmam gereken hiçbir şey yapamıyorum. Dışarı çıkmaya da korkuyorum açıkçası şu an. Ama yakınlarda küp evler varmış. Aslında Rotterdam'a geldiğinde tek görmen gereken yer bence bir burasıdır, bir orasıdır. Başka gidebileceğim bir yer yok. Erasmus Köprüsü var. Akşam belki oraya giderim. Hiçbir fikrim yok. Sadece şu an o küp evlere gidip sonrasında birkaç mağaza gezerim belki. Yağmur yağıyor yani hostele gidip ne yapacağım? Onun yerine ben de gezeyim dolaşayım diye düşündüm. Yolda bir şey çekemeyeceğim ama küp evlerde görüşürüz tabii oraya varabilirsem. Az önce çok utandığım bir şey oldu. Kıza dedim ki küp evler nerede dedim ama hemen bir de marketten çıktım ya şurası. Küp evler nerede dedim. <laughs> Sonra bir baktım buradaymış dedim. Pardon görüyorum. Seni rahatsız ettim dedim. Küp evler şurada ya. Hemen gider gelirim ne olacak? Hatta şunu bile gördüm, gitmeme <laughs> gerek yok ama videom çok boş geçmesin diye sizin için oraya gidiyorum. Yapacağım bunu. Küp evlere geldik. Böyle görünüyor. Ve gerçekten içinde insanlar yaşıyor. Eşyaları görebiliyorsunuz. Bakın içinde insanlar yaşıyor ve sanırım içi de yamuk. Sordum bugün. Böyle. Şurada çocuklar bilet almaya çalışıyor. Bunun bir müzesi var. Sanırım 2 euroya falan içeri girip görebiliyorsun. Aslında yapsam ama bilemedim. Çok da umurumda değil açıkçası şu an. Ellerim çok acıyor. Ama hani bunu da görmüş olduk. Burası hem ofis bazıları için hem de ev.
Şuradaki beyaz binayı görüyor musunuz? Oranın adı White House. <laughs> Yani çok da şaşırmadınız ama bunun bir anlamı vardı. Buradaki en eski otel mi? İlk yapılmış en eski bina mı? Böyle bu tarz bir şey. Açıklarım buraya alta. Ama bunun bir özelliği vardı. Burası buranın limanıymış. Şu karşıdaki sanırım Erasmus Köprüsü. Akşam ışıklar olduğuna belki gelir bakarım buraya tekrardan. Ama uzaktan görmem gereken bütün favorilediğim her yeri gördüm. Yürürken biraz Hollanda hakkındaki düşüncelerimi söyleyeceğim. Bu arada Albert Heijn'e uğradım. Kendime işte makarna, pesto aldım. Bir de birkaç tane değişik cips aldım. Onları deneyeceğiz birlikte. Neydi onun adı? Heh. Şimdi şeye gidiyorum. Manzaraların olduğu bir cadde var ünlü. Oraya gidiyorum. Oradan hostele gideceğim. Yemeğimi yiyeceğim. Sonrasında hani kendime gelip Erasmusbrug Köprüsü'ne gitmeyi planlıyorum. Yani şu an planım böyle. <laughs> Hiçbirini yapmam belki de. Hollanda yani sadece 3 gündür buradayım ama anladığım kadarıyla çok dark bir havası var. Çok karanlık. Yani yazın da yağmur aldığını biliyorum buranın. Yani sürekli güneşli olan bir yer asla değil. Hani %60-70 sürekli yağmur yağıyordur. Ve şu an hani kar mevsimindeyiz. Kar da yok. Hani sadece bir şehirde çok yağmur olduğunu düşünün. Bu açıkçası çok benlik değil. Burada yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü artık sıktı. Hani 3. günümdeyim. 2 günde yağmur yağdı. Artık bugün dedim ki yeter. Çünkü hani rüzgara karşı yürüyemiyorum. İşte ne bileyim hani zorlanıyorum. Bir de gerçekten görmeniz lazım. Bugün mesela deli yağmur yağıyor. Üstümde ıslanmadık yer kalmadı. Adam hala bisikletini kullanmaya devam ediyor ve suratından belli. Böyle aa diye pedal çeviriyor. Ne gerek var? Hani bugün de tramvaya biniver. Hani canına kastın mı var? Dediğim gibi anlayabilmiş değilim. İnsanlar gerçekten hani sadece şeyde de değil, Amsterdam'da da değil, Rotterdam'a geldiğimden beri de fark ediyorum. Sürekli bisiklet kullanıyorlar ve bisikletler yayalardan bence çok daha önce. Hani dediğim gibi hani mesela bana çarpacak ve hiçbir şekilde hiçbir şey söylemiyor. Direkt çarpıp gidiyor mesela. Çünkü o yol onun hakkı. Ben mesela o yolda yürüyen tek turistler olabilir. Geçen orada yürüyordum. Arkamdan gelmiş bisikletli bana excuse me diye bağırdı mesela. Hani niye kendi dilinde pardon demedin? Çünkü benim turist olduğumu biliyor yani. Bunu yerli halk yapmaz zaten diyor. Bir tık garip yani. Onların bu düzenlerine alışamadım. Bir de neresi bisiklet yolu anlayamıyorum. O kadar her yerden gidebiliyorlar ve o kadar her yol onlara ait ki. Hani bu bilemedim yani. Bisiklet kullanıyorsam belki hoş bir şey olabilirdi ama bir yaya olarak kendimi sürekli tetikte olmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ki bunu da yapamıyorum, beceremiyorum zaten. Kaç kere uyarıldım yani şeyler tarafından. Onun haricinde halkı çok bilgili. Hepsi İngilizce biliyor. Yani az önce mesela ara sokakta yaşayan bir kadın ve kızı yürüyordu. Yol sormam gerekti. Sordum. Sonra kadın çeviremiyor zannettim. Dedim ki boş ver dedim. En azından denedim dedim. Kadın ki dur dedi. Yolu düşünmeye çalışıyorum dedi. Bir anda şakır şakır konuşmaya başladı. Hani ben zannettim ki kadının İngilizcesi yok. Bana anlatamıyor. Ama gerçekten İngilizce bilmeyen tek bir kişiye bile rastlamadım. Marketteki kasiyer bile benimle İngilizce konuşuyor. Hani bizim mesela Türkiye'de A101 çalışanı ya da BİM çalışanı hepsi İngilizce bilmiyorlar. Yani Bu onlara bir nitelik olarak öğretilmemiş, bir zorunluluk olarak öğretilmiş bence. Bu da hoş bir şey. Halk gerçekten samimi. Yani böyle durup durup insanlara mal mal sorular sorabiliyorum ve asla beni yargılamıyorlar. Oturup benimle o sorunu çözmeye çalışıyorlar. Trenim kaçta mı ya da ne bileyim işte az önce mesela kremayı sordum. Bu krema ne kreması? Ben bu kremayla makarna yapmak istiyorum, yapabilir miyim diye böyle aptal saptal sorular sordum. Oturup benimle bunu konuştu mesela. O yüzden insanları da seveceğim. Sadece tek dediğim gibi havası kötü. Ve şu an mesela böyle kendimi biraz buraya ait ve buranın vibe'ını yakalamış gibi hissediyorum. Giyinişimden de anlayacağınız üzere. Ama ay yoruldum. Çünkü böyle elimde ne bileyim işte market poşeti var. Akşam karanlık olmuş. Sanki böyle evime yürüyormuşum gibi. Ama tabii ki onlar kadar dayanıklı değilim yani. Onlar görmeniz lazım. Hani ben tramvaya binmemek için ısrar ediyorum. Onlar bisikletten inmemek için. Neyse yani diyeceğim o ki Hollanda güzel. Sadece bir de hepsi çok güzel bu arada. Hepsi sarışın. Hepsi çok aşırı güzel. Burunları çok güzel. Çoğu çilli zaten. Yani her şey güzel, bir tek havası kötü bence. Onun haricinde mesela bugün Amsterdam'dan gelirken Rotterdam'a, hani iki büyük şehir değil mi? 1,5 saat sürdü. O kadar kısa sürdü ki ülke küçücük. Ve geçerken böyle çok küçük bir semte uğradık. Bizim neyimize benziyordur? Hiçbir şekilde bilmiyorum. O kadar güzeldi ki şehirde beton yok, yol yok. Herkes gerçekten yine bisikletiyle yürüyor. Herkes çok mutlu. Böyle kiremit yapılı, gerçekten eski vintage köylere benziyor. Çok bildiğimden değil ama o vibe'ı aldım. Yani büyük ana yol yok hiçbir şekilde. Sadece tramvayın yolu büyük ana yoldu. Onun haricinde her şey küçük ara sokaklar ve herkes bisiklet kullanıyor. Ve fark ettim ki bu Hollanda'nın her yerine yayılmış. Ve uçakla gelirken de şeyi görmüştüm mesela. Ülke sadece Amsterdam'daki kanallardan oluşmuyor. Her yerde kanal var. Mesela şu an Rotterdam'a geldim. Burada da kanal var. Ama sadece Amsterdam'daki kadar ünlenmemiş bu. Mesela ineceğimiz zaman Amsterdam'ı yukarıdan görme şansım oldu. Ama uzaklarını tabii. Yani böyle şey dümdüz 10 metrekare toprak alanı yok. Her yerde sürekli kanallar var. Sürekli su birikintileri var. Sürekli böyle çatlamış çatlamış toprak parçaları gibi. Yani ülke aslında dümdüz bir toprak değil asla. Sürekli böyle bölünmüş görünüyor. O da garip. Sanırım Hollanda hakkında şu an söyleyebileceklerim bunlar. Şimdi haritaya bakmam lazım bir saniye.
Şimdi hostelin mutfağındayım ve sadece ben yokum. Bir sürü insan var ve mutfağı görmeniz lazım. O kadar güzel ayarlanmış, o kadar temiz ve gereken her şey var ki ve insanlar kullanmaları gerektiği kadar kullanıyorlar. Yağından tuzuna, baharatlarına, kapkacağına her şey var. Hepsi temiz görünüyor ve güzel, kaliteli görünüyorlar. Mesela yani zeytinyağı falan var yani halbuki olmasına gerek yok. Herkes kendi getirebilir.
Ve yani mutfakta yemek yapan bir sürü konaklayan insanlar var ve ortak alanlar var. Orada oturup yemek yiyorlar, bilgisayara takılıyorlar. Çok sosyal bir hostel olduğunu düşünmüyorum ama yani böyle yalnız takılmak istiyorsan ve her ihtiyacın böyle önünde olsun istiyorsan çok aslında yerinde bir tercih olur. Ki ben de hani Rotterdam'da bir gün kalacağım. O yüzden bence gayet ideal yani. Tamam. Şimdi cips deneme videoları çekeceğim. Ama odada iki tane daha kişi olduğu için sessiz olmam lazım. Şimdi ilk cipsimiz heyecanlı. Bu yani tatlı paprika aromalı olduğunu söylüyor. Bu ikili de gidiyor. Tatlı paprika diyor. Şimdi deneyelim. Böyle küçücük görünüyor. Yani güzel, küçük, çıtır, yapar çıtır kıtır. Ama bence bir iki baharatı eksik, yani böyle eksik bir cips gibi geldi bana. Ve görünüşü de şöyle küçücük. Şimdi dur, paprika yaptık, şunu yapalım. Bu da nacho cheese diyor. Lay's bu arada bizim Lay's'in bilmediğimiz bir sürü bu arada gelmiş şey. Bu ağızlarıyla ses yapıp yemek yiyenler var ya, onlara benzettim şu an. ASMR, ASMR. Lay's'in bilmediğimiz çok cipsi vardı burada. Ama yani hepsini alamazdım. Daha açıyorum şimdi. Bu cipsi biliyoruz zaten, var Türkiye'de de. Bir tane var ya, patos mu nedir? Siyah kapaklı, şuraya koyarım fotoğrafını. Aynı o. Beğendim. Bir de Lay's'in paprikalısı var. Ama normal paprika. Bu tatlı paprikaydı, şimdi farkını göreceğiz. Bakalım şimdi. Tat yok abi bu paprika. Tatsız bir şey, ben beğenmedim.
Yani çok da gerekli değil. En çok ben bunu beğendim. Ama bunu da zaten yemiştim daha önce yani. Türkiye'de var yani muadili. Ben şimdi odaya geldim. Yemek yaptım. İşte hostele geldim. Yemek yaptım. Yemeğimi yedim. Şimdi odaya geldim ve çok yorgun hissediyorum ama dışarı çıkıp son bir yürüyüş yapmam. İşte Erasmus Köprüsü'ne falan gitmem gerekiyor. Bakacağım, yatağa biraz uzanayım ama uyuyakaldım. Olmaz. İnşallah. Tamam, inşallah bir daha görüşürüz.